Bugün mübarek Ramazan ayına az kaldı.
Acı istiyor mu amca, acı?
He?
Acı istiyor mu?
He, biraz olsun, burada şekerim düştü. Sokakta 2 gündür sokaktayım. Bereket versin, 3 kuruş cebimde para vardı. Bizim devletimiz niçin gerçek Müslümanları, vatanseverleri, dümbüklere, pezevenklere, din düşmanlarına, vatan hainlerine 3 kuruş menfaat için kurban olarak veriyor? 34 yıldır ben bunu çözemedim. Çünkü niye? Bizim yokluğumuz bu ülkenin yokluğu. Bizi kurban olarak vermiyorsunuz. Siz bu milleti veriyorsunuz. Bu ülkeyi yok ediyorsunuz. Yarın var ya, 3 kuruş menfaat, o makam, mevki ne sizi ne sevdiklerinizi kurtarmaz. Baksan hepsi ülkeyi kurtarıyor. Zeydan Karalan bile şehitlerin anısına Türk bayrakların yapımını, tasarımını engelleyen soytarı 3 kuruş menfaat için herkes karşısında el pençe duruyor. Halbuki şehitlerin hürmetine Cenab-ı Allah buğdaya başağa verir. Onlara yaptığınız edepsizliği ne size, ne devlete, ne de bu millete bırakmaz. Siyaset nedir? Çalmaya, çırpmaya, yedi sülalesini zengin etmeye gelir. Güzellik maskesine bürünürler. Tarikatlar, cemaatler, hepsi o. Hepsi 3 kuruş menfaat için. Geride gerçek bu ülke için inançlı vatanseverlerin yapmış olduğu hizmetlerin hürmetine bir lokma ekmek yiyordunuz, huzurluydunuz. Hepsini yamyam gibi şuculuk buculuk adı altında yiyip bitirdiniz ya. Devlet de bizi size kurban olarak verdi ya. Devlet kendini sizi kurban olarak verdi.